Gel Julie. Gel. Bununla ilacını nasıl alıyoruz? Bekle. Çık. Hop. Git. Çık. Devam et. Dön, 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 dön. Aşağı. Aferin kızıma. Aferin kızıma aşağı. Aferin kızıma. Gel. Aferin aşağı. Aferin sana. Bravo kızıma. Bravo kızıma. Bravo kızıma. Aferin sana. Bravo kızıma. Aferin sana. Aferin sana. Bravo. İçeri. İçeri. Aferin. İleri. İleri. Çık. Gel. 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 Juliet. Juliet. Çık. Bekle. İleri. Aşağı. Çık. Aferin kızım. Aferin. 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 İleri. Aferin kızıma. İleri.
Çık. Dur.
Belediyemiz olarak, Afet Arama Şube Müdürlüğü olarak İstanbul İtfaiyesi'ni K9 eğitimleri için davet ettik. Bu davetin icabında da İstanbul İtfaiyesi ve diğer itfaiyelerle ortak çalışmalarımız adı altında köpek eğitimlerini gerçekleştirdik. Bunun akabininde İstanbul İtfaiyesi'ni K9 Arama Kurtarma Birimi olarak davet ettik. Bu davete istinaden 4 gün boyunca köpeklerimizle, ortak köpeklerimizle beraber enkaz çalışmaları yaptık. Enkaz çalışmaları akabininde de elimize hibe olarak gelen bir tane küçük K9 eğitilmiş köpeği İstanbul İtfaiyesi'ne hediye olarak vermiş bulunmaktayız.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile birlikte yaklaşık 3 günlük burada bir çalışma yaptık. Bizim eğitmiş olduğumuz köpeklerimizin farklı mekan ve farklı iklimlerde çalıştırılması çok önemli bir şey. Zaten zor bulunan nadir köpeklerle biz bu eğitim sürecini tamamlıyoruz. Böyle farklı mekanlarda çalışmak bizim için çok önemli. İstanbul Büyükşehir Belediyesi buraya gelerekten köpeklerini test ettik. Köpekleriyle birlikte çalıştık. Köpekler çok zorlu şartlarda gerçekten eğitilmiş, ciddi emek verilmiş. Bizim burada da çok zorlanmadılar. Burada yapmış olduğumuz enkaz çalışmalarında gayet başarılı bir şekilde netice elde ettik. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nde bulunan K9'lar iki branşta köpek eğitimlerimiz mevcuttur. Bunlar iz takip ve canlı arama kurtarma köpekleri. Canlı arama kurtarma köpekleri genelde enkaz ve çığlarda kullandığımız köpekler. İz takip köpekleri kayıp şahıslara yönelik olarak kullandığımız yardımcı köpeklerdir. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nde şu anda iki branşta eğitimli köpeklerimiz mevcuttur. Canlı arama kurtarma köpekleri yaklaşık 20 haftalık bir zorlu bir eğitim sürecinden geçtiler. Tabii bu eğitim sürecinden önce çok zorlu testlere tabi tutuldular. Biz köpeklerin içindeki dürtüleri önce ön plana çıkarıyoruz. Dürtülerini kullanabilen köpekleri dediğim gibi 20 haftalık bir eğitim programına alıyoruz. 20 haftalık eğitim programından sonra AFAD'ın düzenlemiş olduğu görev yeterlilik sınavına katılarak ülkemizde doğal ve doğal olmayan afetlerin, Türkiye genelinde doğal ve doğal olmayan afetlerin her yerinde kullanabiliyoruz köpeklerimizi. Şehir dışı görevlerine gidiyoruz. Daha önce İzmir depremi ve Elazığ depreminde bulunduk ve orada köpeklerimiz ciddi işler çıkardılar. Mersin içerisinde gittiğimiz görevlerin geneli kaybolan şahıslara yönelik oluyor. Tabii ki şehir dışına her daim hazır olarak da köpeklerimiz hazır durumda bekliyorlar. Eğitimlerimiz stabil bir şekilde devam ediyor. Bu zorlu parkurları her gün köpekler en az minimum günde bir defa eğitim alarak tamamlıyorlar.
Ara. Terledin mi abi? Aferin oğluma benim, bravo. Bravo sana. Hey, aferin kızıma.
Emre!
Ben aşağı bir değirmenin yoluna iniyorum. Oradan çıkar abi.
Bu adam aşağıya doğru gider. Arkadaşla beraber geldik işte, şurada ormanın içinde bulduk.
Ben onlara talimat verdim. Amca evine bıraktılar. İfadesini ayaküstü alırlar, bırakırlar. Hadi
Tamam komutanım, sağ ol, ilginizden dolayı teşekkür ederiz.